Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Yanımızda kafe sektöründe faaliyetlerini sürdüren Fatma Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Fatma Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler de iyi, sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Fatma Hanım kimdir?
Eee, adım Fatma Öztürk. Biz e, erkek kardeşimle birlikte e, bir yıllık e, hayalimiz olan bu Karanfil Kafe'yi birlikte açma kararı aldık. E, Karanfil Kafe'nin bizim için çok çok fazla e, manevi bir yönü var. O da annemizi biz erken yaşta kaybetmiştik. Onun e, soy ismiydi. O yüzden özel olarak Karanfil ismini tercih ettik. E, ismimizin enerjisini de müşterilerimiz tarafından e, çok beğenildi. E, geri dönüşleri de bu sayede çok çok güzel bize, bizler açısından. Güzel gidiyor.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Öncelikle başınız sağ olsun diyorum. Evet, gerçekten isminizin enerjisi aslında burada bulunan tüm her yere yansımış. Dekorasyonunuz da harika görünüyor. Bizler geldik gördük, izleyicilerimiz de ekranları başında görecektir ama öncelikle buradaki tam olarak faaliyetlerimiz, menü içeriğimiz nedir?
E, menü içeriğimiz özellikle ana ürünlerimiz kumpir ve waffle üzerine. Tabii bunun yanı sıra menüde ek ilave etmek istediğimiz ürünler içerisinde hala biz çalışmaktayız. E, bölgede yine e, tek olduğunu düşündüğümüz bazı ürünlerimizi katmak için çalışmalar e, devam ediyor. E, erkek kardeşimle birlikte. Güzel gidiyor, heyecanlıyız.
Evet, yeni ürünler ekleyeceğiz menüye, asla söylemiyoruz. Şu anda sır olarak bizlerde kalıyor. Ama aslında burada çevre semtte oturan herkesin arayıp da bulamadığı ürünler diyebiliriz.
Evet, evet kesinlikle.
Peki bu tasarımınız sizlere mi ait? Nasıl bir yol izlediniz bu dekorasyonu ortaya çıkarırken?
Ee, erkek kardeşimin e, çok yakından tanıdığı bir arkadaşı. Onun sayesinde ben de tanışma fırsatı yakaladım. Ee, bize dekorasyon konusunda çok fazla desteği oldu ve hala desteği devam etmekte. O yüzden tamamen e, Karanfil Kafe'nin her karesinde e, kesinlikle sihirli dokunuşları oldu ve her zaman bize desteğini de zaten esirgemiyor. E, Ömer Gültekin Bey, bu arada aracılığınıza da tekrar tekrar teşekkür etmiş olalım.
Peki Fatma Hanım, gıda sektöründesiniz bir nevi ve insanlara hizmet veriyorsunuz. Bu alanda öncelikle nelere dikkat ediyorsunuz?
Bizler için e, hijyen, kalite ve müşterimizin konforu çok çok önemli, ön planda. Bunun için de elimizden gelen e, her detaya dikkat etmeye çalışıyoruz.
Burada iç alanda koltuk konsepti görüyorum. Bu gerçekten müşterilerinizin rahatlığı ve kendilerini evindeki rahatlığı hissedebilmeniz için yapıldı herhalde.
O hissiyatı özellikle yaratmaya çalıştık. Müşterilerimizden gelen yorumlar sonrasında da doğru bir konsepti yarattığımızı e, düşünüyoruz. Talepler bu doğrultuda çok çok bizi memnun edici.
Gerçekten tekrardan başarılarınızın devamını diliyorum. Siz iki kardeş bu yola çıkmışsınız. Hayallerinizi burada bütünleştirmişsiniz.
Erkek kardeşimle birlikte e, ortak bu işletmeyi açtık. Uğur Özkul. E, her zaman benim yanımda destekçim. Şu an rahatsız olduğu için aramızda değil.
Ona da buradan selamlarımızı söyleyelim o zaman. Peki neden tercih edilmelisiniz Fatma Hanım?
E, lezzetin ön planda olduğu ve kaliteli e, vakit geçirmek isteyen tüm misafirlerimizi Karanfil Kafe'ye bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için Fatma Hanım. Gerçekten hem size hem kardeşinizin eline emeğine sağlık diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.